Buyurun buyurun. Arkadaşlar içine girin lütfen biraz açılın. Açılın arkadaşlar. Abi biraz açılır mısın? Nasıl sen? açılacağım? evet sen. Yapayım, Serdar Bey serbest uzak. kaldınız ne diyeceksiniz? Uzak Evet adli kontrol şartıyla serbest bırakıldım. Çok pişmanım. Yani topluma kötü örnek olduysam Allah beni affetsin. Ee, bu kumar belası hala başıma işler açıyor. Nasıl bir illetse bu. Ee, herkesten özür diliyorum. Eğer millete hakikaten kötü örnek olduysam. Hep onu biraz indirdim. Allah kahretsin yani. Bir şey diyemiyorum abi. Ama işte bak evimi barkımı aldı, paramı aldı, evliliğimi aldı, sağlığımı aldı. Bir de adliyeye düşürdü. Yani bu kumarı daha nasıl nasıl kötüleyeceğiz, nasıl millete nasıl anlatacağız bu işi bilmiyorum. Böyle yani abi. Serdar Bey suçlama hakkında ne diyeceksiniz? Abi bilinçsizce oldu. Beni otel açılışına davet ettiler. Gittim Malta Adası'na. Restoran açılıyor diye. Orada katakulleye gelip cep telefonundan oyunu çektiler. Orada oyuna geldik yani. Bir şey de diyemezsin gurbette. Yani Malta'da kaldıktan sonra bir şey diyemedim. Hatta maç açıktı. Serdar Bey skor ne olur diye bana soruyor. Ben üst alt ne olur onlardan anlamıyor. Anlamam. Yani pişmanım, üzgünüm abi. Yani herkes kumarbaz olmuş. Herkes. En az 50 milyon kumarbaz var. Bırakmazsanız hepinizin başına böyle şeyler gelecek. Bırakın abi şu işi. Bu yani. Peki ev hapsi mi yoksa? Bilmiyorum abi. Hadi kontrol. Kontrol olacak bir şey. Ya yani inşallah konserleri etkilemez. Mehmet Ali Bey'den haberiniz var mı peki şu anki durumuyla ilgili? Bir daha söyle. Mehmet Ali Arbil ile ilgili hani bilginiz var mı? O da aynı abi benimleydim altada. Onun da aynı bilgisi yokken her şey oldu. Onun suçu yok yani. Ama abi hukuk yani. O, onlar daha iyi bilir. Bu kadar abi. Başka bir şey yapsa? Teşekkür, Teşekkür ederiz. Geçmiş, olsun. Sağ ol abi. Sağ ol abi. tatlıya olmaz. Ne varsa binerim.